Sizce maskülenlik nedir? Bu, bu ya da bu mu? Bugün maskülenlik hakkında konuşmak çok zor. Çünkü bu kavram ya şovla, ya toksiklikle ya da tamamen sinir ve öfkeyle anılıyor. Ama gerçek maskülenlik ne sesle, ne öfkeyle, ne de agresyonla ölçülür. Maskülenlik sessizliktir, iradedir, disiplinle, odakla ve sorumlulukla ölçülür. Maskülen olmak, gücünü göstermek değil, gücünü kontrol etmek demektir. Gerçek bir erkek savaştan kaçmayı değil, savaşmayı tercih etmekten gurur duyar. Erkeklik, her sabah kendinle yaptığın savaşı kazanmaktır. Uyanmak istemediğinde bile kalkmak, yapasın yokken çalışmaktır. Çünkü dünya duygularına göre şekillenmez. Dünya sadece ne yaptığın ve ne olduğun ile ilgilenir. Disiplin, seni hayatta diğerlerinden ayıran en güçlü özelliktir. Derslerin çok iyi olabilir. Kasların büyüyebilir. Paraya ulaşabilirsin. Ama eğer disiplinin yoksa hepsi gider. Erkekliğin ölçüsü kimse izlemiyorken ne yaptığındır. Erkek yalnız kalmalı. Çünkü yalnızlık gerçek benliğini ortaya çıkarır. Dostluklar güzeldir. Ama bağımlıysanız sizi zayıflatır. Kadınlar güzeldir. Ama birine muhtaçsan seni zayıflatır. Asosyal ve içinize kapanık olun demiyorum, kimseye muhtaç olmayın diyorum. Yalnızlıkta sesler kesilir. Sadece sen ve içindeki gerçek ses kalır. Kim olduğunu, neye inandığını ve ne yapman gerektiğini işte o zaman duyarsın. İster çalış, ister ibadet et, istersen yeni bilgiler öğrenip kendi değerini yükselt. İnsanlar içinde kendi değeriniz siz belli etmeseniz bile belli olsun. En güçlü erkekler kalabalıklarda değil, yalnızlıkta inşa edilir. Erkek olmak duygularını bastırmak demek değildir. Ama onların esiri de olmamalısın. Ağlamak zayıflık değildir. Ama pes etmek zayıflıktır. Hissetmek doğaldır. Ama hislerine göre yaşamak seni köleleştirir. Bir erkeğin farkı o hisse rağmen devam edebilmesidir. Yorulmasına rağmen devam etmesidir. Terk edilmesine rağmen büyümesidir. Kısacası hatalarından ve olaylardan ders çıkarmasıdır. Çünkü o bilir. Hisler geçici, karakter kalıcıdır.
Bugünün dünyasında erkek olmak zordur. Her yerde farklı sesler var. Erkekler şöyle olmalı, böyle olmamalı. Ama sana tek bir şey söyleyeyim. Maskülenlik senin içine doğdu. Onu bastırmak seni eksiltir. Onu tanımak ve yönlendirmek seni tamamlar. Kadınlar ilgiyi sever. Erkekler saygıyı. Ve saygı sessiz çalışan, devam eden, sabreden erkeklere gelir. Paranı, gücünü ya da fiziğini göstermek zorunda değilsin. Sadece sağlam dur. Kendine değer kat. Dünya seni fark eder. Bu videoyu buraya kadar izlediysen bir farkın var. Artık bir seçim yapmalısın. Bugün kalk ve kendine şu sözü ver. Disiplinim karakterim olacak. Yalnızlığım çalışma alanım olacak fakat asosyal olma. Ve ben gösteriş için değil, kendim için erkek olacağım. Bu videoya bir yorum bırak ve 3-5 ay sonra gelip tekrar bak. Şimdiden farkım ne diye kendine bir soru sor ve unutma. Dünya senin gibi adamlara aç. Hiçbir erkek rahat bir hayatla büyük olmadı.